Arkadaşlar merhaba. Şimdi yine bir eğitici video çekmeye çalışıyoruz. Şu anda bir sağmal çiftlikteyiz. Gördüğünüz gibi sıyırıcı vazifesini tamamlamış, sıyırmış ve gübre çukuruna kadar getirmiş gübreyi. Ancak dikkat ettiyseniz ekranın sol tarafında sağ tarafına göre daha fazla dışkı var. Şimdi bunun nedenine bakacağız. Dönüyoruz ahıra doğru yavaş yavaş. Bakın sıyırıcı yolunda dışkı parçacıklarını görüyorsunuz. Yataklık boyunca özellikle de ahırın ortasından sonra bir dışkı kalıntısı dikkat çekiyor. Bunun nedeni şu: biz sağmal işletmelerde her sağımda, hayvanlar sağımda iken bu yataklıklarda biriken gübreleri sıyırıcı yoluna sıyırtırıyoruz. Ancak sürekli arkadaşlar hemen sıyırıcı yolunun dibine attıkları için veya yataklığın dibine attıkları için orada ciddi bir gübre birikimi oluyor. Ve sıyırıcı yolun başından sonuna kadar gübreyi getirdiğinde sol tarafta, ekranın şu andaki sol tarafında müthiş bir gübre yığıntısı oluyor. Çünkü yoldan da toplayıp getiriyor. Ve bir yerden sonra o sıyırıcının gördüğünüz gibi bir yüksekliği var. Yaklaşık 10 santimetrelik, 15 santimetrelik bir yüksekliği var. Orayı taşmak kaydıyla ekranın solunda yine görüyorsunuz, dökmeye başlıyor. Yani yataklığı temizleyen işçi arkadaşları defalarca uyardık. Biraz daha ortalı, uzağa atarak dışkıyı temizlemeleri gerekiyor. Aksi takdirde böyle yarım iş yapmış oluyoruz. Bu da yine bir işçilik hatası. Çiftliklerde çok sık rastladığımız hatalardan bir tanesi. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.